Sen neden kask takmadın?
Evet, ben kask takmayı unutmuşum. Babanın kaskı var, benimki yok.
Sen evde mi unuttun kaskını?
Çantamda, çantamda.
Neden takmadın?
Unuttum.
Peki neden otobüse binmedin? Zaman tehlikeye düşebilirsin. Ya da bir yerini koyabilir.
Ne yapmalıyım?
Kask takmıyorsun kafana.
Tamam.
Neden takmadın?
Unuttum.
Neden takmadın?
Tamam tamam, kızma, takacağım.
Ama takmıyorsun.
Aras, buraya kurabiye koyacağım. Bunu ama yemeyeceksin, tamam mı? Burada duracak.
Niye?
He? Tamam mı? Bu burada dursun. Yeme, tamam mı? Ben içeri gidiyorum.
Yemiyorum Bekan. Bekan yemiyorum. Bekan yemiyorum. Bekan yemiyorum.
Tamam. Yeme.
Yersen yemiyorum. Yedim sadece.
Elledin mi? Tamam, yiyebilirsin şimdi. Merhaba.
Merhaba.
Boynundaki nedir acaba?
Kıyafet.
Efendim?
Kıyafet.
Çok yakışmış, çok güzel. Ne renk?
Kırmızı. Pembe pembe.
Üstünde desenler de mi var?
Pembe pembe.
Tamam, pembe. Deseni de mi var?
Ona çizgi.
Çizgi, okey. Tamam. Bay bay. Evet, şu an sıkıştınız. Lütfen parolayı söyleyiniz. Parola klastrofobik.
Vaya. Kıyafet.
Cart. Klastrofobik.
Kıyafet tamam.
Spekülasyon.
Spor yapacaksın.
Spekülasyon.
Spor yapacaksın.
Apşiyatay.
Aspiratör.
Apşiyatay hangisi be?
Aspiratör.
Apşiyatay hangisi?
Mutfaktaki var ya. Bana kalorifer der misin?
Kofuye.
Kalorifer.
Kofuye.
Kalorifer.
Kofuye. One theater.
Vantilatör.
One theater.
Vantilatör.
One theater.
Nedir bunun adı?
Kıvırcık.
Çalar mısın bize? Atmosfer.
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 Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Şemsiyenin dışında şemsiye.
O pikap, bu pikap, şu pikap.
O burada, şu burada.
Tatravalli.
Tatil var.
Tatravalli.
Tatil var.